Selamlar gençler. Bugün sizlerle Binomo'nun üçüncü bölümüyle karşınızdayım. Birlikte paramızı katlamaya çalışacağız. Elimizde en son otuz iki bin lira vardı. Bakalım bu bakiyeyi nereye kadar çıkarabileceğiz?
En sonki Binomo videosunu bildiğiniz üzere tatilde çekmiştim. Yaklaşık otuz bin T L'lik bakiyemizi otuz iki bin beş yüz, otuz iki bin altı yüz mü o civarlara çıkarmıştık. Şimdi üçüncü videoyu çekmenin vakti geldi. Bakalım cebimizde şu anda otuz iki bin altı yüz kırk T L var. Bu parayı nerelere kadar çıkaracağız? Ümidim otuz dört bin seviyelerine kadar çıkarmak. İnşallah birlikte bu bakiyeyi çıkarabiliriz. Bu bakiyeyi yaklaşık kırk elli bin T L'lere getirdikten sonra yaklaşık bunu tahminimce bir iki ay içinde yapabiliriz. bir iki ay içinde bunu yaptıktan sonra sizlere yeni bir video gelecek. Aklımda bir fikir var. Bu bakiyeyle bir araba alıp size bunun videosunu çekmek istiyorum. Hani
Siktir lan. Alın lan bunu. Bundan bir bok olmaz ya.
araba aldım videosu. Tabii bu hayal arkadaşlar. Neden olmasın? Buralara biz sıfırdan geldik ve yavaş yavaş yükseldik. Şu an bu bakiye kırk bin elli bin civarlarına geldiğinde arabamı aldığımda sizlere bunun videosunu çekeceğim. İnşallah bu şekilde ümit ediyorum. Bunu tahminimce Eylül, Ekim o civarlarda yapabiliriz. Ve o civarlarda da arabayı alıp sizlere göstermek istiyorum. Bakalım inşallah bu şekilde bir ümidim var. Hayallerle yaşamak güzeldir arkadaşlar. Bakalım bizleri neler karşılayacak ilerleyen zamanlarda. Öncelikle Binomo'yu hiç bilmeyenler için şöyle bir özetleyeyim. Zaten kanalımızda üç tane videosu var Binomo ile ilgili. Hatta daha fazla da olabilir. Binomo'da arkadaşlar bir grafik var. Bu grafikte aşağı ya da yukarı yönlü olarak işaretliyorsunuz. Eğer tahmininiz doğru olursa size seksen lirayla girdiğinizi varsayıyorum. seksen liranızı yüz kırk beş T L olarak anlık olarak hesabınıza yatırıyorlar. Binomo'ya minimum tutarı merak edenler için de minimum arkadaşlar seksen T L yatırılıyor. Bunu zaten sizlere daha öncesinde göstermiştim. Para ekle kısmına geliyorsunuz. Buradan seksen T L'yi minimum olarak yatırabilirsiniz. Tabii şöyle bir seçenek de var. Burada yatırım işlemlerini görebilirsiniz. Binomo'da para yatırmadan da işlem yapabiliyorsunuz arkadaşlar. Gerçek hesabınız olmadan demo hesabında gördüğünüz gibi benim on üç bin T L var. Açıklama kısmına bıraktığım linkten kayıt olarak demo hesabında sekiz bin T L'lik bakiyeniz olabilir. Demo hesabındaki, hatta size birebir göstereyim. Şimdi demo hesabına geçeceğim. Demo hesabındayken atıyorum burada seksen T L'lik işlem açıyorum. Şu an tamamen sallamasyon şekilde yapıyorum çünkü demo hesabındayız. Demo hesabında seksen T L'lik işlem yaptınız. Bu demo hesabında kalıyor. Ancak şöyle bir şey var. Demo hesabı ile gerçek hesap birebir aynı arkadaşlar. Hiçbir fark yok. İşlemler konusunda hiçbir fark yok. Yani herhangi bir kandırmaca yok. Farklı bir sisteme yönlendirmiyor. Hani bazı sitelerde şöyle bir şey olabilir. Demo hesabı size hep kazandırtma üzerine kurulu olur. Ancak burada öyle bir şey yok. Demo ile gerçek hesap aynı olduğu için yaptığınız işlemler birebir aynı oluyor. Hani hiçbir farkı yok. Demo hesabıyla oynarsınız, baktınız hoşunuza gitti, parayı kazanabileceğinizi düşünüyorsunuz. O zaman gerçek hesaba minimum seksen T L tutarında yatırım yaparak siz de Binomo'da işlemler yapabilirsiniz. Biz şimdi artık gerçek hesaba geçelim diyecektim ama demo hesabıyla yaptığımız seksen T L tuttu galiba. Orada muhtemelen tutacaktır seksen T L'lik işlemimiz. Neyse biz gerçek hesaba geçelim. Şimdi gerçek hesapta ben neleri kullanıyorum? Sol tarafta işlem araçları bulunuyor. İşlem araçlarından Bollinger bantlarını ben açıyorum. Bir de R S I çizgisi var. R S I'yi de açtığımda ortalama olarak nasıl gittiğini görebiliyorum arkadaşlar. Ben bu ikisini kullanıyorum. Şu anda şu anda grafik bayağı garip gidiyor. Şurada dümdüz seviyede gitmiş. Bu Bollinger çizgisi sayesinde ortalama olarak en yüksek ve en düşük seviyelerini net bir şekilde görebiliyorsunuz.
R S I çizgisinden de grafiğin ne kadar yükseliyor mu alçalıyor mu o anki şeklini tam olarak görebiliyorsunuz. Biz şöyle hemen bir yüz T L ile başlayalım. otuz iki bin altı yüz kırk T L'miz var. Daha fazla uzatmayalım. İşlemlere geçelim. Ben buradan artık yükseleceğini tahmin ediyorum. Şu anda ortalamanın aşağısında, muhtemelen şu seviyelerde kapatsa bile yüz T L'miz anlık olarak yüz seksen iki T L olacak. Yaklaşık şu an otuz saniye var. otuz saniye buradan, otuz saniye de buradan var. bir dakika içinde işleme girdik. Biz şu anda gerçekten çok erken girdik. Ben fark etmedim videoda anlatırken tabii. Bu ilk otuz saniyenin dolmasını beklerseniz buradan tam son anlarında da girebilirsiniz. Ben genelde son anlarında giriyordum. Şu anda erken girdim, farkındayım, yanlış yaptım. Ancak tam bu seviyelerdeyken ben yine yükselire basacağım yüz T L. Belki tam şu ortalarda bitirir ki paramızı ikiye katlamış oluruz. Hatta iki yüz elli T L ile yükselire bastım, son üç saniye kala tam şu, hatta bu seviyelerde bitirirse çok güzel karımız olacak ama bu seviyelerde bitirirse üç yüz elli T L'miz gitmiş olacak. Sıfır. Gördüğünüz gibi yüz T L'miz gitti gibi ancak yüz T L'miz gitmedi. iki yüz elli T L daha oynadığımız için dört yüz elli beş T L kazanmış olduk. otuz iki bin altı yüz kırk T L vardı herhalde. Şu anda otuz iki bin yedi yüz kırk beş T L var. Yani zararla değil karla kapatmış olduk. Bu kadar kolay bir şekilde bak bir dakika içinde çok iki tane ufak işlemle yüz T L kazanmış oldum. Binomo'da arkadaşlar minimum yatırım seksen T L. Bunun üstünde işlem yaptığınızda mesela benim şu an yüz T L param oldu. Bu yüz T L'yi çekebiliyorum arkadaşlar. Böyle bir sistem de bulunuyor. İsterseniz Papara'ya, isterseniz banka hesabınıza, istediğiniz yere anında çekim yapabiliyorsunuz. Hafta içi en geç beş gün içinde ödemeleri yapıyorlar. Bunun da videosu kanalda bulunuyor. Kartları unutmazsam koyacağım. yüz yirmi T L mi yüz otuz T L mi ne çekmiştik biz önceden. Bu bakiyeyi de toplu bir şekilde çekeceğim. İnşallah bu bakiyeyi katlamaya çalışacağız. Şu an konuşurken ben İşleme girmeyi unutuyorum. Yine şu otuz saniyenin sonlarına doğru işleme gireceğim. Azıcık bekleyelim. Son on saniye kaldı. Grafik gerçekten çok fazlasıyla düştü. Ben iki yüz elli T L'lik işlem yapacağım diyecektim. Gördüğünüz gibi inanılmaz bir şekilde yükseldi. Ben yine yükselire bastım. Ancak buradan düşme olasılığı hem yüksek, artma olasılığı da var. Ancak ben yükselire bastım. Ya ben tahminimce bu seviyelerde kapatacak diye düşünüyorum. Buradan eğer çok fazla düşmezse düşme. Lütfen düşme. Aynen. Bu şekilde yükselirsen çok güzel miktarda para kazandıracaksın bize. Hadi oğlum. Hadi Binomo sen bize kazandırtırsın canım benim, ciğerim benim. Bu seviyelerde olma lütfen. Tam şansımıza ya, ucu ucuna hadi beş saniye, dört saniye, üç, iki, bir, hayır be. Son an, son anda kaybettik iki yüz elli lirayı bak. Tam bu seviyelerdeyken basacaktım. Maalesef ki bir anda yükselişe geçti. Yani çok aslında anlayabiliyorsunuz ya, yükseleceği zaman anlayabiliyorsunuz. Ancak ucu ucuna o seviyelerde kapatma ihtimali de olabiliyor maalesef. Bu sefer beş yüz T L ile işlem yapacağım. Hatta dört yüz doksan beş T L ile işlem yapalım. Şu an çok yüksek, çok güzel bir şekilde yükseliyor ancak buralardan düşer mi? Düşebilir de. beş saniye, dört saniye. Ben buradan düşer dedim. Yani düşer olarak çok fazla işlem açmıyorum ancak bu sefer açtık. Yani şansımıza bu sefer de yükselirsen artık yapma ve yani. dört yüz doksan beş T L eğer doğru bilirsek dokuz yüz T L olacak ve bizi kâra geçirmiş olacak. Hiçbir zararımız olmayacak. Bu seviyelerde kapatırsan beni çok mutlu edersin. on saniye var, inşallah on saniye içinde bu bakiyeyi katlarız. Hayır, on saniye.
dokuz saniye, sekiz, kırmızı yanarsan eğer kırmızı şekilde kapatırsa bu parayı kazanacağız. beş, dört, üç, iki, bir. Abi son anda ya, son anda böyle saliseyle kaybettik. Saliseyle ya. Çok çok ucu ucuna kaybettim. Bu sefer dokuz yüz lirayla gireceğim. Gerçekten çok yüksek miktarlarda işlemler yapmaya başladım. Ancak çok ucu ucuna kaybediyoruz ya. Hani bu kadar da olmaması lazım. Ben kazanacağımızı düşünüyorum. Bu sefer biraz daha yükselirse artık buradan düşecektir. dokuz, sekiz, yedi, altı. Buradan düşere bastım ben son üç saniye kala. Hani daha fazla yükselirse bizim canımıza okumuş olacak binomo. Buradan tekrar bir işlem açtım. Eğer böyle aşağılarda kapatırsan inanılmaz bir kâra geçeceğiz. dört saniye, üç saniye. Lütfen dokuz yüz lira aşağıda, iki, bir. Ya abi yine ucu ucuna ya. Yine ucu ucuna. Gerçekten inanılmaz ya. bin yüz lirayla işleme girdik. İyi ki ya dokuz yüz lira bak bir salise belki saliseyle kaybettik ama şu an bin yüz lira bu şekilde devam edersek kazanmış olacağız. Bu, bu civarlarda kapatma ihtimali çok yüksek. Hadi oğlum binomo bak, ben seni biliyorum, sen beni biliyorsun. Bak kazandırt bize şu parayı. Çok erken işleme girdim ama olsun. Bir yüz lirayla da yükselire basacağım. Hani buralardan yüksek seviyede şu, şu seviyede kapatırsa hem oradan kazanmış olacağız hem bin yüzden. Ama muhtemelen aşağılarda kapatacak. Yüz lira yani feda olsun, şu bin yüz lira gelirse herhangi bir zararımız olmayacak diye tahmin ediyorum. otuz otuz iki bin aynen. Eski seviyemize geri gelmiş olacağız. on beş saniyemiz var. on beş saniye içinde gördüğünüz gibi hep bin yüz liranın altında kapattı. Hadi gelirse çok güzel olacak. on saniye. Hayır yükselme. Yapma. Yapma bunu bana. sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Abi yüz liralık işlemimiz geldi. yüz liradan iki yüz elli lira mı ne kazandık orada? Ya gerçekten çok ucu ucuna işlemler oluyor ya. Bu, bu şekilde inanılmaz. Arkadaşlar bu işleme gireceğim. iki bin beş yüz liralık ya Hero ya Meyro, bakalım yedi saniye, beş saniye. Artık buralardan daha ne kadar yükselebilirsin? Buradan düşer dedim. Hani daha ne kadar yükselebilirsin? Yani buradan da düş artık da. Sen hala burada mısın ya? Hala burada mısın? üç bin beş yüz gerçekten çok yüksek yüksek işlemlere girmeye başladık. üç bin beş yüz liradan da kaybedersek artık bizim canımıza okunmuş olacak. üç bin beş yüzü kazanırsak altı bin beş yüz T L olacak, ancak zararımızı kapatmış olacağız. Hadi inşallah biz otuz iki otuz dört bin lira düşünürsek, düşünürken üç, iki, bir ha. Burada bir son otuz saniyemiz var. Bu otuz saniye içinde inşallah artık buralarda kapatırsın da bizim de yüzümüzü güldürürsün. Daha başarılı işlem yapamadık. Neredeyse bir yüz T L'lik başarılı işlemimiz var.
üç bin beş yüz T L'miz altı bin beş yüz olacak mı bakalım. Umarım olursun. Dostum umarım olursun. Bizi artık güldürürsün. Son on saniye. Abi sen şaka mısın? Heh, dokuz, sekiz. Artık bunu kaybedersek bize geçmiş olsun diyorum. beş saniye, dört saniye, üç, iki, bir. Oh tamamdır. Azıcık bir nefes alalım. Azıcık bir duralım abi. Şu anda otuz bin T L seviyesine geri geldik. Canım çıktı lan. Bir anda para kaybediyorsun. Fazla fazla işleme giriyorsun. İnsan bir garip oluyor. Gerçekten çok çok değişik bir psikoloji. bin beş yüz on dokuz T L ile tekrar oynayacağım ki hiç değilse bin lira daha kazanalım. Cebimize paramızı koyalım. beş saniye kala yukarı yönlü işlem açtım. üç saniye var. Bakalım otuz saniye içinde yukarıda kapatırsak karımız olacak. Aşağıda kapatırsa bir miktar daha zararda olacağız. Ancak ben şu bu seviyelerdeyken az sonra tekrardan bir işleme girebilirim. Kaybedeceğimizi düşünürsek, ancak şu an ben kazanacağımızı düşünüyorum. Buradan bir anda yeşil yanabilir. Yeşil yanarsa çok güzel olacak. Hadi on saniye kaldı. Yeşil yan. Bak kırmızıdan devam ediyorsun. Heh yeşil. Abi son yedi saniye bak yapma. altı saniye. beş, dört, iki, bir. Yapma ya abi. Bu kadar ucu ucuna olmamalı. Bu kadar ucu ucuna olmamalı ya. Peki beş bin T L girersek ne olur? yirmi dokuz? Yok. Tam otuz dört bin otuz beş bin seviyesine kaç parayla gelebiliriz? dört bin lirayla oynasak beş bin T L'lik işlem yapacağım. Arkadaşlar bu son işlemim olacak. Buradan yukarı yönlü dedim. üç saniye kala yukarıya bastık. İnşallah gelir, gelmezse artık maalesef iyi miktarda para kaybetmiş olacağız. beş bin T L gelirse tam bütün zararımız çıkmış olacak. Ancak çıkaramadık gibi de duruyor. Ya yapma be. Maalesef beş bin lirayı da kaybettik. Şöyle grafiği bir genişletelim. Buralardan ne olur? Ya buralardan artık yükselmesi gerekmiyor mu arkadaşlar? Buralardan artık senin bir yükselmen gerekiyor. Ben gerçekten artık ciddi miktarda oynuyorum. on dört bin T L ile burada işlem açacağım. <laughs> Kalbim çok kötü. Şu an fena atıyor. Güm güm atıyor. sekiz saniye kala on dört bin T L, sekiz bin liralık pardon maksimum sekiz bin T L'lik işlem açılıyormuş. O yüzden sekiz bin T L'lik işlem açtım. Kazanırsak on dört bin T L gelecek. Ben susacağım. <laughs> Of, gözümün önünde var ya böyle her şey geçti. Böyle her şey geçti ya. İnanılmaz. Gözümün önünden geçmeyen şey kalmadı abi. Oo, resmen ecel telleri döktüm ya. bin beş yüz altmış daha giriyorum. Hadi ne olur artık şu parayı bir katlayalım ya. Katlayalım abi hadi. Binomo yüzümü güldür. Bugün bak ben senden güleceğim. Bugün ya sen beni tamamen batıracaksın ya ben seni batıracağım Binomo. Ben bugün otuz beş bin lira göreceğim abi. Ben bugün göreceğim. dört bin T L girsek artık kâra geçeriz. dört bin lirayla bir daha girilir mi? Girilir abi. Girilir abi. Girilir ya. Şu seviyede bitecek ancak.
Çok fazla var ancak inşallah gelecek. Kazanırsak videonun başına dönmüş olacağız. Hadi inşallah kazanırız. Şu an gerçekten çok güzel seviyelerde ilerliyorsun. Bak çok güzel seviyede ilerliyorsun. Artı bir de bin liralık işlem yapacağım. Buralardan düşme ihtimaline karşı bir de bin liralık şu, şu seviyede kapatma ihtimaline karşı işlem açacağım. beş saniye var. Yeşil yandığı anda düşeye de bastım. İnşallah şu seviyelerde kapatırsın. dokuz bin T L bir kazancımız olur. Ne olur ya, otuz saniye var. Herhalde otuz bir bin seviyelerine çıkmış olacağız. üç saniye, iki saniye, bir saniye tamamdır. Çok güzel. Çok güzel. Şu bin lirayı da keşke yukarı doğru bassaymışız. Bakiyemiz ne kadar oldu? Video gerçekten çok uzun oldu ancak bin iki yüz seksen T L'miz daha var. iki bin iki yüz seksen T L'yi basıyorum. Bunu otuz dört bin T L'nin o civarlara getiriyoruz ve videoyu kapatıyoruz. Hadi ya ne olursun. Binomo güldür yüzümüzü. Bak Bollinger çizgisi şu, bak panellere gelmişsin. Buralardan çakılır mısın? Çakılırsın sen ya. Ben ama yükselire bastım abi. Çok çok şey bir işlem açtım ancak var ya kesin düşecek ya. Aha. Son on yirmi beş saniye. Ulan ne olur yukarıda kapat. Lan ne olur yukarıda kapat. Hadi yirmi saniye. yirmi saniye bak düşme. Düşme yalvarırım. on beş saniye var. Bak ilk defa yalvarıyorum hadi ya. Belki yalvarmışımdır da. Ben artık gözümü kararttım. Tamamen kararttım arkadaşlar. Bu son. Daha da işleme girmiyorum. üç. Ay yemin ediyorum bak o kırmızıya gitti ya. Bak bak nasıl terledim, bak nasıl terledim. Yemin ediyorum bak ben böyle bir şey olma... Vallahi ateşim çıktı. Ateş ölçer yok mu? Ateş ölçer olsa şu an kaç çıkarım bilmiyorum ama alev alev oldum. Alev alev yemin ediyorum yandım. Abi çok çok yanlış yapıyorum. Ben aslında yanlış yapıyorum. Bak otuz beş bin beş yüz altmış T L'ye kadar geldik. otuz iki bin lirayı otuz beş bin yaptık. üç bin lira kazandık. Ancak gerçekten çok riskli işlemler yaptık. Bazen değer mi? Abi değer bu var ya. Bu yaşadığımız adrenalin, on beş yirmi dakikadaki yaşadığımız adrenalin hiçbir yerde yaşayamazsın. Bak hiçbir yerde yaşayamazsın.
Gerçekten bayılıyorum buna ya. Bak kaybettirse bile bayılıyorum. Ancak şu an gerçekten iyi miktarda kazandık. otuz iki bin beş yüz liramızı otuz beş bin beş yüz lira yaptık. on beş yirmi dakika içinde ecel telleri dökerek üç bin dört bin T L kazanmış olduk. Gerçekten çok mutluyum şu an. Gerçekten çok mutluyum. Bu Binomo'nun dördüncü bölümü de en kısa sürede gelecektir arkadaşlar. Bu adrenalin bana birkaç hafta yetiyor. Ardından tekrardan bir video ile inşallah karşınızda olacağım. Bu parayı biz bakın net söylüyorum kırk bin elli bin civarlarına çıkaracağız. Oralara çıkardığımızda hep birlikte güle oynaya arkadaşlar bunu kutlayacağız. Bakın sizlere canı gönülden bunu söylüyorum. Videomuz bu kadardı. Ben gerçekten aşırı heyecanlıyım şu an. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Yorumlarda görüşürüz. Oraya da yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.